KAHRAMANMARAŞ'IN EKİNÖZÜ İLÇESİNE BAĞLI KÜRTÜL KÖYÜ'NÜN ŞAROLUK MEZRASINDA HATİCE A İSİMLİ KADINI TIRMALAYAN 15 YAŞINDAKİ KEDİNİN ÖLMESİ KÖYDE VE İLÇEDE KUDUZ ENDİŞESİNE NEDEN OLDU. Kedinin tırmaladığı Hatice A isimli kadına Elbistan Devlet Hastanesi'nde kuduz tedavisi uygulandı. İlçeyi kuduz endişesine sevk edilen kedi ise Adana Araştırma Enstitüsü gönderilerek kuduz olup olmadığı teşhis edilecek. Konuyla ilgili değerlendirme yapan EKİNÖZÜ Kaymakamı Abdülhamit Karaca, ilçede bir de köpeğin ölü bulunduğunu kaydederek köpeğin yapılan incelemesinde kuduza rastlanmadığını, şüpheleri üzerine çeken kedinin ise tahliller sonucunda hasta olup olmadığının belirleneceğini söyledi.
Adana Veteriner Kontrol Enstitüsü'ne göndermiştir kuduz şüphesiyle. Yapılan tetkiklerde kuduz olmadığı neticesi alınmıştır. Yine 27 Şubat'ta ise Kürtül Şarloluk mezrasında Hatice Arı isminde bir vatandaşımız evde beslediği 15 yaşı civarındaki kedisi tarafından ısırılmıştır. Isırma sonucu kendisi Elbistan Devlet Hastanesi'ne müracaatta bulunmuştur. Kendisine yapılan aşı neticesinde durum evrakıyla birlikte İlçe Tarım Müdürlüğümüze intikal ettirilmiştir. İlçe Tarım Müdürlüğümüz ayın 6'sında yine bu Abdülkadir Bey tarafından kedinin kafası alınarak Adana Veteriner Kontrol Enstitüsü'ne gönderilmiştir. Şu an için sonucu gelmemiştir.